Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dünyanın en popüler oyunu olan Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gel hemen başlayalım. Brawl Stars'a hoş geldin. Bizde yaşı nasıl öyle diyor arkadaşlar. Ama ben 6 yaşında olmama rağmen 12 yaptım. Çünkü karakterler bize bakıyor ya. Yani bizi gözetliyor arkadaşlar. Ama ben yine de oyunu indireyim dedim. Yani güzel bir oyun. Yine de. Al sana al. Arkadaşlar ya videomu like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağ video çok hoşum, çok önemli. Lütfen bunun karşısında bunu yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar şu anda çok iyi pro oynuyorum. Arkadaşlar şu anda iyi gidiyorum he. Elmasları kapıyorum çünkü bu elmas kapmaca arkadaşlar. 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 Şöyle arkadaşlar. Elmasları topluyorum arkadaşlar. Ama bana çok kötü şeyler yapıyorlar. Şu anda beni yakalıyorlar. Arkadaşlar şu anda onları günü göstermekteyim. Çok kötüyüm. Beni yakalayın lütfen. Vallahi canım gidiyor. Canım gidiyor. Vallahi canım gidiyor. Vallahi canım gidiyor. Canım gidiyor. Vallahi canım gidiyor. Abi. Arkadaşlar ilk olarak bir kız var. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ve arkadaşlar maç bitti. Hey, kazandık. Yeah. Yes be. Zafer. Şimdi arkadaşlar oyna diyelim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta Elmas Hilecisi diye bir adam varmış. O da insanların bu Brawl Stars hesaplarını çalıyormuş arkadaşlar. Ve böylece de hesaplarını çalıp altınlarını çalmaya çalışıyormuş ve çünkü onun hiçbir altını yokmuş arkadaşlar. Dediğim gerçekten çok doğru. Arkadaşlar kız geliyor. Kız kızdı.
Abi al, al sana. Benim Allah alkışlık arkadaşlar. Yeniden ışınlandık arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu yenmeye çalışıyorum. Bu adamı. <laughs> Arkadaşlar Brawl Stars'ta da kavga etmişler. Biri sesini kes çişti demiş. Ne biçim laf. Şu an çiş yapıyor. Arkadaşlar ne biçim laf öyle. Arkadaşlar şu anda kötülere kişilerle şeyler kötüleri şu an saldırıyoruz. Abi git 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 abi ya. Abi ölecek. Abi al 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 al. Al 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 hiya hiya. Hiya hiya. Arkadaşlar ne biçim vurdum. 2 tane elmasım var. İyi gidiyorum galiba. Şimdi arkadaşlar güçlendirme daha yapsak mı? Arkadaşlar geri sayım. Arkadaşlar elmasları korumamız lazım. Galiba elmasları bizden çalmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar şimdi düşmanı yakalamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu an like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum derken arkadaşlar maç bitti. Aa, arkadaşlar ya. Kazanamadık. Yenildik. Neyse olsun. Yeni deneriz. Arkadaşlar yeniden başlayalım oyuna. Başladık. Elmas kapmaca oynuyoruz. Ne çok elmas kapmaca var ki. Arkadaşlar ya. Şu anda ben bir YouTuber olduğum için üstüme YTBR Pro yazdım. Neden Pro oynuyor yazmadım dersiniz arkadaşlar. Çünkü Pro yazabiliyorduk. Yani kısa şeyler yazabiliyorduk. Ben de bunu yazmak istedim. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Abi. Ol abi. Şu anda Brawl Stars'ta çok iyi davranmaya başladım. Ben şunu halledeyim. Alın, al sana. Al sana. Abi çok iyi oynuyor. Allah'ım öldük. Ay yeniden ışınlandık arkadaşlar. Go! Let's go everyone. Orada arkadaşlar ben İngilizce de öğrendim. Yani bayağı bir İngilizce biliyorum. Arkadaşlar şunları bulmamız lazım. Ben Kron diye bir karakter buldum. Onu biliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun yanına geçelim ve bam! Alın size. Abi. Allah'ım. Öldük neredeyse. Yeah! Oh my god guys. Arkadaşlar zafer bizim. Kazandık. Çıkış diyelim. Ben de buradan sohbete gitsek mi? Burada kutu açalım. Savaş kutusu. Açtık. Vay. 15 altın verdi. Güç puanı verdi. Vay. Yükseltebilir aldıklarım bunlar arkadaşlar. Savaş kutusu alsak mı? Ama açmıyoruz. Şurada karakterimize 20 TL'yi 20 altın ile yükselttik. Arkadaşlar hemen oyuna başlayalım girerseniz. Elmas kapmaca. Arkadaşlar oh my god. Kendi savaşçılarıma yapıyorum. Ne kadar kötüyüm ben ya. Olsun al sana, al sana, al sana. Bizim taşıma başamaz kimse. Sen öyle san. Esas sen öyle san. Arkadaşlar abi. Aa öldü. Arkadaşlar yeniden doğduk. Arkadaşlar şu anda burayı sinyal yapıyorum. Arkadaşlar çok iyi bir atış yaptım. Çok iyi oynuyorum şu anda. Alın size. Abi beni içine sokacak. Arkadaşlar şu anda Brawl Stars'ı acayip iyi oynuyorum. Derken arkadaşlar benim çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Ben o zaman geri çekileyim.
Abi. Arkadaşlar yeniyoruz. Arkadaşlar iyi oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda vuruyoruz ve oyunu kazandık. Yes, zafer! Bu hayatta gördüğüm en güzel oyunmuş ya. Neden Roblox oynuyorum ki arkadaşlar ya? Brawl Stars'ı da sevmeye başladım. İlk başladığımda çok, o kadar kötü oynuyordum ki anlatamam. Sonra silimden sildim. Ondan sonra yeniden aklıma geldi ve ben de yeniden yükleyeyim dedim. Yükledim. Yani böyle. Olan bütün her şey böyle. Arkadaşlar şu anda onları gününü göstermeye çalışıyorum. Gel buraya. Karakter hilecisi. Benim karakterimi almış biri. Galiba o da oyuna başlayanlardan biri. Bu ateş ettiğim kişi değil. Bu şu anda ateş ettiğim. Abi al sana, al sana. Abi çok az canım kaldı. Aa bitti. Let's go. Oh my god. <laughs> Brawl Stars'ta o kadar sevmeye başladım ki anlatamam. Abi. Şu anda saklandım. Ve bir anda çıktım. Şu elması alayım çabuk. Aldım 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 aldım. Abi. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz video çok hoşunuza gidiyor. Ben örnek anlamında karşısında bunu yaparsınız. Çok sevinirim. Ve dedim arkadaşlar. Ve yenilmişiz arkadaşlar. Nasıl olur bu? Arkadaşlar çıkış dedik. Ve arkadaşlar savaşçılar diyelim. Ninja savaşçıyı alamıyoruz arkadaşlar ya. Denesek mi? Bir deneyelim ya. Star Park girişi. Arkadaşlar bu çok iyi oynuyor. Arkadaşlar çok iyi vuruyor bu. Güzel bir ateş gibi bir şey fırlatıyor. Arkadaşlar şu anda sana vuruyoruz.
Arkadaşlar şu an çığlık attı karakter. Manyak karakter. Ne manyak karakter bu ya. Al sana, al sana. Şimdi ayımız onu dövecek. İnşallah öldürür. Yine buradan vuralım arkadaşlar. O. Biraz da buradan. Biraz da buradan. Aa! Güzel güzel vuralım arkadaşlar. Tadını çıkar. Ayımız vursun. Arkadaşlar vururuz ona. Ve öldürdük. Ve şuradan gidelim. Şu anda şimdi şu anda öldürüyor. Öldürdü arkadaşım. Yani bir de bunun süper gücünde sadece ayı varmış. Çok güzel bir oyun ya. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar çok güzel bir oyun gerçekten ya. Brawl Stars'ı çok sevdim. Bu arkadaşlar çıktık. Genel güzeldi. Acayip güzeldi. Arkadaşlar şimdi videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu video böyle kanalıma like etmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.